Bence güzel yapar. Oy, portakal. Şimdi portakal sıkıyoruz. Aşırı güzel olmuş. Kesin deneyin. Günaydın. Ben uyandım. Biraz böyle yatakta zaman geçirdim ve kahvaltı zamanım geldi. <laughs> Hadi kahvaltı hazırlayalım beraber. Evet, önce yumurta kırıyoruz. Çok az yağ. Bir yumurta. Skilllerimi görüyorsunuz. Yumurta kırmada bir numarayım. Bu olurken biz de domates doğrayalım. Arkadaşlar <laughs> ben yumurtayı öyle çok pişmiş sevmiyorum. Genelde omlet değil de bu şekilde yapıyorum. Omlet diyeceksem içine mantar, biber falan katmayı seviyorum yani. Normalde bu şekilde yiyorum. Şu anda da domates kesiyorum. Size gösteremiyorum. Koyacak yer yok. Ve sesim niye gitti? Domatesleri keserken şimdi ekmekleri de kızartacağım. Ekmekler de bir yandan kızarsın. Yumurta zaten oluyor. Ekmeğimiz hazır. Yumurta. <laughs> Bir şeyleri yaparken çekmek o kadar zor ki. O yüzden bazı şeyler görsel açıdan pek güzel olmuyor. Neyse ben yemeğe başlıyorum. Hadi bye. Canım çok tatlı çektiği için beraber tatlı yapmaya ne deriz? İnip malzemeleri alıyorum ve tatlı yapıyoruz. Şimdi markete iniyoruz. Böyle giydim. Kotla kot uymadı pek ama market yani çok da önemli değil. Evet gençler, geldim eve. Kafama bunu taktım. Saçlarımı çok engelledi. <laughs> Sanki bir çirkin gözüktüm. Cool olsun diye yapmıştım ama bence bunu da böyle alayım. Ne diyorsunuz? Bu hiç olmadı. Aa, böyle yapayım, durun. Hı. Evet. <laughs> Çok tatlı oldu şimdi. Özür dilerim, böyle olsun. Tamam, şimdi malzemelerimiz. Kakao.
Bisküvi, portakal, Hindistan cevizi, Hindistan cevizi yağı ve süt. Bunların hepsini blender'a koyacağım, karıştıracağım ve top yapacağım. Başlayalım. Şimdi önce bisküvileri kendi paketinde. Çok kötü bir şey oldu. Kendi paketinde kırıyoruz. Siz yaparsınız. Ben patlattım yanlış. <laughs> Arkadaşlar, böyle yapamadığımı düşünmeyin. Video çekerken yapmak o kadar zor ki. Yargılamadan önce deneyin yani. Anladınız siz. Yani beceriksiz olduğumu düşünmeyin sakın. Video çekerken bir şeyleri yapmak o kadar zorlaşıyor ki. Şimdi bunu mu göstereyim size, işimi mi yapayım, video mu çekeyim? Bu tamam. İki paket mi yapsam ya? Bilmiyorum, iki paket yapacağım. Şimdi biraz da bunu kırıyoruz. Bunları koydum şimdi blender'a. Şimdi portakal sıkıyoruz. Sıkacağım da kapağı kırılmış, takılmıyor. Böyle sıkıyorum mecbur. Portakal suyunu döküyoruz. Şimdi biraz da portakalın kabuğunu rendeleyeceğim. 3 yemek kaşığı da kakao koyacağım. Ama pakette zaten 3 yemek kaşığı vardı herhalde, değil mi? Bu kadar kocaman paket 3 yemek kaşığı kakao. Resmen dolandırılıyoruz. Neyse. <laughs> Biraz daha. Biraz da Hindistan cevizi döküyoruz. Bu arada benim sallamasyon tarifim bu. İnternette baktım, bir sürü farklı tarif vardı. Hiçbir şey anlamadım. Kafama göre yapıyorum. Şimdi biraz da Hindistan cevizi ama bunu eritsem mi eritmesem mi diye çok kararsız kaldım.
Eriteceğim. Eridi, şimdi onu katıyorum. Ey maşallah. Tamam. Şimdi bir su bardağı süt. İyi ki süt aldım. Evde süt var dedim. Sonra neyse alayım dedim. Yok dedim. Bilmiyorum dedim. Telefon düşüyor dedim. Bu az herhalde. Bu buçuk olsun. Hı. Tamam, başka malzeme kaldı mı? Kalmadı. Şimdi karıştırıyoruz. Karışımı şimdi bir kaba alacağım. Ama of, çok güzel kokuyor. Efsane. Portakallı şeyleri seviyorsanız buna bayılacağınıza eminim. Aşırı sevdim. Hemen yemeliyim. <laughs> Ben şimdi bunları top top haline getireyim. Biraz video izleyerek. En son halini göstereceğim. Evet, tadım testi yapıyoruz. Efsane. Dişim dondu. Buzdolabına koymuştum. Aşırı güzel olmuş. Kesin deneyin. Evet. Kesin deneyin ama portakal %100 katın. Bence güzel yapar. Oy, portakal. Hadi bye.